Milyarderin kızı Emine vardı. Bir kızla mücadele, kız tahsili üniversitede okuyor. Bununla şey bak, amca dedi, kız dedi ben dedi mağlup edemedim. Ne söylesem dedi beni şey yapıyor. Bunu dedi seninle bir gün konuşturam olur. Bu kızı söylüyor. Diyor kız kardeşim diyor, benim bir amcam var diyor. Seni diyor bu dini suallerle o tartışma ediyor. Onunla konuşur musun? O konuşurum diyor. Yalnız diyor benim sözlerim diyor ağırdır. Amcan kalpten giderse karışmam diyor kız. Yok amcam ne kalpten gider ne de seni kalpten götürür diyor. <laughs> Neyse getir görüşelim. Getirdi şimdi üçümüzüz. Bir koltukçu aynı böyle koltuk dükkanında şey yapıyor. Bizim evin karşısında zaten yakın şimdi benim oğlanın evinin altında mandıranın olduğu yerde şimdi. Neyse girdik. Şimdi tabii ben bir iki soruyorum, araştırıyorum. Nereden yarası var meydana çıkacak? Hani dedim mi biraz anlatıp açık susacaksın ki nereden yarası var çıksın. E, kızım dedim sen bir şeyler sor bakalım dedim ben şey yapıyorum falan. Neyse sen anlat dedi bana. Gene sen bir şeyler sor diyorum ben derken e, sen anlat bir falan dedi. Peki dedim ben anlatayım. Şimdi tabii açık saçık kız, namaz, ne ibadet yok. Şimdi ben imandan bahsedeceğim. İnançtan şimdi. Neye sen başını örtmüyorsun, neye namaz kılmıyorsun olmaz. Yani bu çok mühim. Şimdi bak dedim kızım, bizi yaratan bir halik var. Bu halike dedim kulluk yapmakla görevliyiz. Mesela şimdi dedim şu kafayı ele alacağız dedim. Başka bir şeyi bırak, yalnız şu kafayı bak. Cenab-ı Hak beynimizi dedim bak buraya koymuş, saklamış. En kıymetli ondan sonra nedir, nedir, nedir vücudumuzda dedim gözümüz. Bak burun göze nispeten daha adidir. Göz daha kıymetlidir. Şimdi burada bu göz olsa böyle göz çıksa gitti tehlike. Gözü çukurun içine koymuş. Bazen taş gelir böyle etraf kararır, gözümüz muhafaza edilir. Bak oraya koymuş dedim. Üstüne dedim kaş koymuş, kiprikler koymuş. Yukarıdan ter geldiği zaman kaşlar, kiprikler tutacak dedim. Ondan sonra biz konuşalım, aklımız nerede olursa olsun, arabanın silgeci gibi göz kapakları koymuş dedim oraya bak usta. Devamlı göz kapakları gözümüzü silip duruyor. Bunun ustası kim dedim. Kim bunu yapan? Ne annemiz ne babamız bunu yapan onlar değil. Annemizin karnında zaten görmüyor. O ki yapsın buna. Gözünün önünde olsa yapamaz. Karnında nasıl yapacak? Ondan sonra bak böyle göz. Ondan sonra burun vermiş dedim buraya bak. iki tane delik vermiş. Ve bunlara dedim iki tane deliği verdikten sonra ileride birleştirip tekrar ikiye ayırıyor. Neden? Burnun biri ağız olup tıkanırsa birisi ikisini de hava versin diye. Tekrar ikiye ayırıyor yolda.
Ciğerler, ciğerler.
Ciğerlere. Ondan sonra dedim bak kıl koymuş buraya. Kıl olmasa gelen doğrudan doğru tozu dedim beyine çeker, derhal hasta oluruz. Ondan sonra o kıllara dedim yaş olmuş. Eğer kuru olsaydı yine çeker. Yaş oluyor, o yaşta dedim takılıyor tozlar, sümkürüyoruz gidiyor dedim ben. Ondan sonra dünyanın ne kadar çeşit çiçekleri varsa hepsini ayırabilme kabiliyeti varmış. Kokuyorsun böyle. Kok böyle kavun mu kokuyor, kiraz mı kokuyor, kestane mi, şey mi, hepsinin kokusunu ayırabilecek bir mizan koymuş dedim. Kim bunun ustası? Bak ağzımızı dedim böyle. Ağzımızı bak düşün. Ağıza dedim şu kadarcık bir dil koymuş. Dünyada ne kadar nimetler varsa gözünü yum at ağzına, ne yiyorsun karpuz? Ne yiyorsun kavun? Görmedim, görmedin ama dilin üzerindeki o şeyler onu ayırma kabiliyete. Bunun ustası kim dedim kızım bakın. O dilin üzerinde dedim bak şu dudakları koymasa dişler ağaçtan görürse birbirimizden korkarız dedim. Bak dudaklarımızda kim bunun ustası?
Vallahi öyle.
Ha, bunun ustası kim?
Amenna.
Bu dilimizde dedim küçük bir şey var bak mütemadiyen bak ben dedim konuşuyorum, devam konuşuyoruz. Efendim dil konuşuyor ya, dil konuşsa öküz bizden daha güzel konuşur. Öküzde bu kadar dil var ama me diyor ma diyor, arkası yok. Arkası yok o kadar dille. Ama bize bak küçücük, kim bunun ustası? Böyle. Şimdi tabii düşünceye daldırdım. Ben buna düşündü bu. Kim yaptı buna? Doğru. Bu sefer tabii başladı sağdan soldan nerelerden yaralanmışsa. E dedi Cenab-ı Hakk'ın dedi.
Allah demiyor mu Musa abi?
Buyur.
Allah demiyor mu?
Yok.
Allah demek kolay mı ya?
Şimdi, şimdi o şimdi inanacak da şimdi şimdi iman iki türlüdür diyor ya.
Hı. Yok Allah dese.
Allah da iman iki türlüdür diyor üstad. Bu kainatın sahibi Allah'tır diyor. Ondan sonra bakıyorsun onu birini veriyor, ötekini birini veriyor. Yağmur diyor, bilmem Balkanlardan geliyor. Sanki Balkan'da deposu var. Yani Allah <laughs> Allah yok ortada ya.
Allah'ın mülkünü dağıtıyor
Ha,
Esbaba
sebeplere.
ha, sebepleri taksim ediyor.
sebeplere verin.
Allah şerik, şirket bu.
Haşasın maşallah.
Dağıtıyor. Ama bir de diyor ki iman hakiki her yerde Allah'ın izini görecek. Şimdi suyu bakacak. Bu su kim gönderdi? Efendim işte ben çeşmeden aldım. Peki çeşmeyi nereden geldi? Depoya. Depoyu nereden geldi? Dağın altından geliyor. Dağın altını nereden geldi? Şimdi dağın altında bu su devamlı dursa aka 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 dağ boşalır göçer. Nereden geliyor? Ha, bunu